Herkese merhaba arkadaşlar. Bu, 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 bugün sizlerle birlikte Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, evet arkadaşlar, bir önceki bölümde gördüğünüz gibi ev yapmıştık. Köpekler bulmuştuk ve arkadaşlar ben e, bir, bir tane bir, bir video çekecektim ama e, o videoda öldüm ve çekememişim. O yüzden burayı full patlattım. Gördüğünüz gibi tüm eşyalarım gitti. Neden mi? Çünkü lava düşüp öldüm. Tüm eşyalarım da yandı. O yüzden bu bölümde çok sağlam bir maden, maden videosu yapacağım. Hayvan gibi gelişeceğiz yani. Hayvan gibi gelişeceğim. Bekleyin oğlum lan. Çok güçleneceğim. Çok. Öyle maden bulacağım ki. altı. Şimdi. Gel, gel, gerçi diyeceksiniz ki oğlum daha ta tahta kazmam bile yok. Arkadaşlar <laughs> her şey zamanla. Gerçi inşallah. Ama olsun, çok gaza gaza geldim. Öyle ma ma madenler var ki. Güçleneceğim lan. Ama, ama şimdi onları bulmak da zor. <laughs> Anladınız mı? Çok sıkıntı. üç tane alalım. Bu ne ya? üç saatte şimdi buradan çıkamayacağız. Şunu da al. Ayağımın altına bari koyalım. Tamam. De. Taş kazma. Tamam. Bunları da al. on beş tane odun herhalde bize madende yeter. Bir. Şöyle. Aynen, şimdi buradan aşağı aşağı doğru inebiliriz. Tak. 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 Aa, bak gördünüz mü? Direkt iron'ımı buldum. Iron, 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 iron. Bir dakika, ben şunları alayım. Eve gideyim hatta. Ben bunları bir alayım. A, a, iron kazma yaparım. Iron. Ayrı bir kazma yaparım <laughs> diyormuş gibi değil mi? Aga aga. Git. Koş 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 koş. Aa, burası da arkadaşlar pa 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 hatta da bu burayı da yünden <laughs> yaptım. Odunum yok çünkü. Ne yapabilirim? Odunum yok. Ee, ben ne yapacaktım? Aynen. Şunları ısıtalım. Bundan kaç tane çıkıyordu? sekiz. Bununla blok yapıyoruz. Başka bir şey, bir de iron kılıç falan filan filan. T V O T V O T V O T V O T V O T V O T O T V O T V O.
Tık tık, Adana, Adana. Hadi oğlum ya. on altı, yirmi dört. Ben bu şimdi yirmi dört ile yapalım. Dik. Çubuk yani. Ondan sonra da kazma yapalım. Aynen şöyle. Ben ön-, önemli şeyleri bununla, önemsiz şeyleri de bununla kazalım. Mesela bunlar önemli değil. Kaz aşağı doğru. Kaz, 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 gaz, gaz, gaz. Şöyle dümdüz aşağı. Yardırmasyon. Evet, madenler de var. Önü, tam önümde bir maden var ama o lapis. O bu taş kazmayla da alınıyormuş lan bu lapis. Neyse. Şöyle şöyle alalım. Taş kazma, taş taş kazma. Aşağı inelim abicim. Böyle dümdüz gidelim. Hatta şununla gidelim. Azıcık daha hızlı gidelim. Çok güzel madenler bulacağım lan. Ümi-, ümitliyim. Aha. Aşağı düşersem ölmem. Ama ben yine, yine de şuraya bir yol yapayım. Oy! Of! Lav falan var lan buralarda. Burada bence iyi madenler vardır. Bakın şurada iron'ları gördüm. Hop atladım. Oradaki neydi? Ya tin ya da silver bence. Diamond yok buralarda. Aha! Bakın diamond olabilir ama değil bence. Aş-, aşağıda maden gördüm. Aa, yanlış yere düştüm. Bu ne lan? Alayım şunu. Sen neymişsin? Tin. Sen her şuradan bir git abi. Tin leş gibi maden. Şurada iron gördüm. Iron ya da gold bu. Ne bu? Gold. Kırılsana kardeşim. Kırıl. Gir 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 gir. Hop girdim. O, oradakiler de tin. Abi burada o kadar da önemli şey bir şey yok, yok yokmuş ki ya. Neyse şuradan gidelim. Bu ne lan? Bu da aynısı. Gold var. Falan fistan dur. Bunu alalım. Sen belki işe yararsın. Bir, bir tanesini alalım. Bir, bir tanesinden kaç tane çıkıyor? on sekiz tane. Bize fazlasıyla yeter. Evet, buradan artık zamanı geldi. Böyle blok koya koya çıkalım. Tamam. Geldik. Şur-, şuradaki iron'ları alsam mı lan? Alalım ya. Yanmasın da. Aşağı aşağı düşerim. Önceki videoda tam böyle altıma kazdım. Lava düştüm, eşyalar gitti.
O yüzden daha lav, lav, lavları hiç sevmiyorum. Yanından bile geçmiyorum. Sen nesin abi? Lead misin sen? Leador mu? Bakayım. Hangisi lan? Kimmiş lan bu? Ha, gold burada. Aga önce önceki videoyu da hayvan gibi gold'um vardı ya. Hayvan gibi gold'um vardı, öldüm gitti ya. Lapis. Komurları da alalım, komurları. Komur. Tamam. Aha, lapis mi vardı lan orada? Bana elmas lazım ya. Şuraya koyalım da. Hop. Ay. Gidiyordum, Allah'tan su var. Bak. Hoppa. Ben şuradan çık abi. Yol var mı burada? Yol yok. Iron'ları alalım. Belki bir işe yararlar. Buradaki ne lan? otuz üçüncü katmanda elmas mı olur kanka? <laughs> Abi ben aşağı doğru inmem lazım benim. Çünkü otuz üçüncü üçüncü katmanda elmas elmas olmaz. O yüzden ben şöyle koru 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 bir yerden başlayayım şöyle aşağı inmeye. Ha bakın direkt gold'u bulduk. Redstone bulduk. Gold bulduk. Gold gold'dan geçilmiyor yani hiçbir yer. Her taraf gold. Aha. on, on üç tane ve hepsinden sekiz tane çıkıyor. on üç. on üç kere sekiz. Oo bayağı var. Şöyle aşağı doğru gidelim. Abi bu burada da toprağın ne işi var? Aha madene geldim lan. Fark, bura, bura farklı bir maden. Oha her oha lan her taraf gold. Alayım ben şunları. Her taraf gold. Kanka çek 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 çek. Her, her taraf gold. Bu, bu burada oradakileri de alalım. Altın bu bloktan ev yapacağım, altın bloktan. Altın bloktan burada cid, cid, ciddiyim, ev yapabilirim. Bir sürü bloğum var çünkü. Aga her taraf altın ya. Elmas olsa keşke hepsi. El, el, elmas bloktan ev yapardım. Burada bir tane iron var. Neyse şunu da alalım. Gariban gariban. Sen nesin abi? Elmas mısın? Sen nesin bakalım. Bunlar tin ya. Aga niye elmas yok? Aa, bunu da alalım. yedi tane yeter. Iron'ları da çekelim. sekiz, dokuz, on olsun. Gold var yine. Bakın şunun elmas olma ihtimali. Aa bakın. Aa, evet arkadaşlar bakın. Ben bu, bu, bu burada öldüydüm herhalde lan. Bakın bu ben ben, ben ana ana avradını. Mıkır. Bir yer buldum lan. Eğer iron isim etiketi. İsim etiketi lan. Ben buna kö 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 köpeğimin bir yerine isim koyabilirim.
Köyümün birine isim koyacağım. Hoppa. Kova lazım olabilir. Bazen su koyarım belki lava düşersem. Gold'u alalım. Bakın artık burada <gasps> elmaslara bakın. Arkadaşlar elmaslara bakın. Oha. Arkadaşlar servetlerin içine düştüm. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir ekran fotoğrafı alabilir miyim? Dur, olmadı. Alamadım. Şöyle bir. Tam şuraya düşmem lazım. Ölme. Ölme. Yani bir dakika. Kanka ben seninle uğraşamıyorum. Benim şey almam lazım, ekran görüntüsü. Tamam, aldım herhalde. Oha, orada da var elmas. Arkadaşlar bakın mod yüzü arkadaşlar bakın indirdiğim mod sayesinde ha, taş kazmayla da geliyor lan elmaslar, düşün. Arkadaşlar bakın e, indirdiğim bir mod sayesinde elmas çok zor çıkıyor ama çıktığı zaman da hayvan gibi çıkıyor yani, düşünün. Evet arkadaşlar, elmas bloktan ev yapabilirim. <laughs> Ama gerçi o, o kadar çıkar mı? Bir, bir tanesinden kaç tane çıkıyor? on tane elmasımız var. Hepsinden altı tane çıkıyor. Zengin olduk kanka. Hepsini alalım da. Goldları da alalım. El, el, elması gördük. Go, go, goldları bıraktık abi. otuz yedi tane gold'um var. Tamam bakın şimdi. Bu, bunun altı bunun altı el, lav değil mi? Lav değil. Senin altın lav mı? Yok. Senin? Yok. Senin? Yok. Bunun altı lav olabilir. Yok değil. Senin? Yok. Oğlum yo yo dedi demekten bıktım lan. Yo. <laughs> Rapçinin hayatıymış gibi. Abi aşağıda da var lan. Neyse dur. Ben şu şunların önünü kap, kap kapatalım abi. Elmaslara daha rahat alalım. Yanmasınlar. Anam. Yandı. Anam. Sen yürü git kanka, bakın öldüm zaten önceki videoda. Ad, ada, ada, adamı cinnete getirtmeyin. Burada ne var? Lav var mı? Yok. Sende? Yok. Şunu, şunu alıp kaç. Burada lav var. Tamam dur. Sen de al kaç. Burada lav var. Evet bunları da alalım, artık eve gidelim. Çünkü çok kötüydü. Ay. Anam. Oy tepe tepemde de varmış lan. Tepemdekinden haberim yok. Arkadaşlar orada da elmaslar var yani. Daha bitmedi. Acaba kaç tane elmasım var benim? Lava lava. otuz dört tane mi? Hepsinden altı tane mi? Kanka what the fuck <laughs> man. Oha. Abi düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim. Düşersem ağlarım. Düşersem ağlarım. Bir sürü şeyim bu var. Şu an düşersem cidden ağlarım. Ama acaba daha almasam mı? Öbürü de aç, aç gözlülük şimdi. Düşerim diye korkuyorum. Lan. Aptal yarasa yanmış lan. Korktum ya.
Allah. Diye bir ses geldi. Bir baktım ölmüş yarasa. Evet, elmasları da alalım. Aga ben bu, bunları alamıyorum yalnız. Bazıları aşağı düşüyor. Yol var değil mi? Ölmeyeyim de. Of, yandı ya. Kaç? kırk üç tane. Daha tep tep daha buralarda da varmış lan. Daha tepemde de varmış. Alalım. Burada al. Ver bana. El, eli, elim şu an shift'te var ya, shift'i kıracağım düşmeyeyim diye. Tam bıraktığım an yerdeyim yani. Ama ölmem çünkü yol yaptım buraya. Atlasam da bir şey olmaz. Hem de peaceful'dayım, zor ölüyorum. elli beş tane diamond abicim. Ben e eve ışınlanırım. Daha uğraşamıyorum. Hatta dur, daha elmas var mı bakalım. Aga her taraf elmas dolu da. Korku, şu an birazcık korkuyorum ölürüm diye ama. Alacağım abicim, ben elmassız duramam. Zengin olmam lazım, zengin. Zenginim zaten da daha fazla zengin olmam lazım oyunda. Tamam. Tamam. Elmas cennetine düştük lan. altmış dört tane olursa bir sürü geliyor. altmış dört artı üç. Oha. Abi bir sürü geldi lan. Daha kaf kafamın üstünde de var yani, düşünün. Ay az daha düşüyordum. Elim shift'teydi ne de olsa. Evet. Bir sürü elmas bulduk. Şimdi. Bunları da alalım. Onları, aa, buradakileri almaya bence gere gerek yok abicim. Ben buraya bir way, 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 waypoint çekerim. Waypoint. Bakın şurada da elmas var. Bir dakika. Tam şuraya bir waypoint çekeyim. Bedava elmas. Tamam. Waypoint at. Rengi, rengi de böyle masmavi olsun. Elmas rengi olsun. Tamam mı? Elmas rengini bulmak da zor. Aha. Elmas rengi. Tamam. B B Da Va El Mas. Okey. Neyse devam edelim abi. Evet. Bu burada oldu. Eve doğru gidelim. Waypoint. Eve artık bir gidelim. Akşam olmuş. Ama uyumadan önce şunları atalım bir. Goldları da atalım. Hatta benim daha bir, bir sürü daha fır, fır, fırın yapmam lazım. Bunlar bize yetmez herhalde. Evet, şunu da alalım. Şuraya koyalım. Komurlar vardı, komurlar.
Odun şuraya şunları atalım, böyle yapalım. Cobblestone'lar lazım değil. Gold, goldlar dursun. Eğer bulmuştuk. Eğeri de atalım. Bende kalsın diamondlar. Abi benim acil bir tane daha sandık yapmam lazım. Bunun için gidip ağaç kesmem lazım. Gidelim. Şuradan şöyle bir, iki, üç, dört. Ben gidip bir ağaç daha keselim. beş, altı. Abi ben, ben, ben bu arada niye hiç acıkmadım? Neyse merak ediyorum. Bakayım. Ana peş peş buldaymışız lan. Neyse artık buradaki bölümde birazcık sakin geçmiş oldu bu bölümde. Bu bölümde bu, bu, bu kadar olsun yani, böyle olsun. Şunları şöyle yapalım. otuz altı tane. Bir, bir tane daha sandık yapalım. Hatta iki tane daha sandık yapalım. Yani böyle madenleri buraya koyalım ya. Redstone'lar da bize kalsın. Ne var burada? altmış dört tane altın. kırk sekiz tane elmas. Elmas. Bu. Bu. Ring. İsim etiketimiz vardı da örsümüz yok. Abi örsümüz yok. Ayranım var mı? Ayranımın olması lazımdı. Oğlum ben niye ayran almadım ki? Ayranım olduğu için ayran almadım ben. Ha, tamam. Burada var mı? Süper iron ore'um. Onları yer değiştir. Süper iron ore. Bir tane yeter. Tamam versen bana abi komürleri komürler. on bir tane komür sana yeter. on tane de komür herhalde yeter. otuz tane. otuz iki tane. Aga. Bamba. Tamam, hayvan gibi geldi hepsinden. Bana da oyunuma bile şu an drop girdi ama neyse. Neyse. Evet evet evet, evet arkadaşlar, bu, bu videonun da bu kadar, bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, daha benim videomdan sonra daha fazla modlu survival videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.